Kocaeli Üniversitesi Yuvacık Diş Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emre Özel TV41'e açıklamalarda bulundu. Özel, 500 öğrencinin diş hekimliği eğitim ve öğretimini aldığı, yılda ortalama 100 öğrenciyi de diş hekimi olarak mezun ettiklerini söyledi.
Yaklaşık 520 öğrencimizle diş hekimliği eğitimini veriyoruz. Eğitimimiz de 5 senedir. Dolayısıyla her sene 100 civarı diyebiliriz ortalama gencimiz diş hekimliği eğitimini almakta. Bu binada hem eğitimleri alıyorlar, hem laboratuvar uygulamalarını yapıyorlar, hem de pratik uygulamaları da yapıyorlar.
Özel ayrıca dişle ilgili bütün sağlık hizmetlerinin verildiğini, özellikle implant uygulamasında fakültenin halk arasında ilgi gördüğünü vurguladı.
Evet, implant zaten son 20 senedir çok yaygın Türkiye'de. Yerli firmalar da çok yaygınlaştı. Firma sayısının artması farklı vakalarda değişik implantları kullanma imkanı tanıyor. Dolayısıyla hastalarımızın durumuna göre, yani kemik yoğunluğuna göre, bütçelerine göre, duruma göre yabancı implant da kullanılabilir, yerli implant da kullanılabilir. Hekimle hasta karşılıklı karar veriyorlar. Bazen tabii çok özel durumlar olabiliyor. Sadece hekimin karar vermesi gerekebilir.